Hadi kolay gelsin.
E, Mersin'imize on sekiz nokta iki kilometre bisiklet yolu kazandırabilmek için e, muhtelif yerlerde kaldırım düzenleme yapım işi kapsamında e, şurada görmüş olduğunuz bisiklet yolunun e, imalatını gerçekleştiriyoruz. E, buradaki amacımız öncelikle bisiklet yolunda e, Mersin'imize kazandırmamızın amacı e, belediye başkanımızın talimatı doğrultusunda Mersin'i hem bir bisiklet cenneti haline getirebilmek, aynı zamanda insanların sağlıklı ve aynı zamanda da ulaşım, bisikletli bir ulaşım türü olarak Mersin'imize kazandırmak için e, bu yola e, çıktık. E, şu anda bisiklet yolumuzun e, inşaat kalemleri olarak yüzde doksanlık bir kısmı bitti. Şu anda geri kalan kısımlarında işte delinatörlerdir, ayrıcılardır ve boya işlemlerimiz kaldı. Tamamen e, ulaşım amaçlı olan bu bisiklet yollarımızda vatandaşlarımızdan talebimiz e, bisiklet yolunu bisiklet kullanıcılarına bırakmaları ve bu doğrultuda onlardan da bir özveri bekliyoruz ve Mersin halkının da çok duyarlı olduğunu biliyoruz. Bu konuda da bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. E, burada yapmamız gereken çalışmaları gerekli esnek ayrıcılarıyla kimi bölgelerde, taşıt trafiğinde olan bölgelerde bunu elimizden geldiğince sağladık. Ama bu sahil kesimlerinde işte Kültür Parkı, Atatürk Parkı, Parkı kısmında ise vatandaşlarımızdan ricamız e, bisiklet yolunu bisiklet kullanıcılarına bırakmaları, onlar için ayırmış olduğumuz e, yay yolları da var. Yay yollarını kullanmalarını tavsiye ediyoruz kendilerine. E, Bunu şu anda sadece bisiklet kullanıcıları ve skuter kullanıcılar kullanılabiliyor. Lastik tekerlekli araçların, işte motosiklet olsun, diğer taşıtlı araçların e, bu banda kullanılmasını hem e, yönetmelik gereği hem de aynı zamanda vatandaşlarımızın güvenliği açısından doğru olmadığını düşünüyoruz.
Bu arada bayıldım. Molayı yiyor.